İtirafımıza geçmeden önce ufak bir hatırlatma. Kanalımıza abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın. Merhabalar, benim adım Ismail, 23 yaşındayım. Bundan 3 yıl önce 19 yaşındayken başımdan geçen bir olayı anlatmak istiyorum. Ankara'da doğup büyüdüm. Babam çok dindar, 5 vakit namaz kılan bir insandı. Ben de elhamdülillah Müslümanım ama babam kadar dindar değilim. 5 vakit namaz kılmıyorum. Camiye de sadece cumadan cumaya giderim. Hatta bazı cumalar gitmem bile. Böyle olduğunda babam çok kızar, 5 vakit namaz kılmıyorsun, hiç olmazsa cumaları aksatma diye söylenirdi. Ben de biraz da babamın zorlamasıyla her cumaya camiye giderdim. Bizim mahalle camisinde yıllardır görev yapan hoca başka bir şehre gitmiş. Onun yerine Ömür isminde başka bir hoca gelmişti. Gerçi benim için önemli değildi. Benim zaten camiyle, hocayla pek bir işim olmazdı. Ben camiye sadece cumadan cumaya giderdim. O da babamın zorlamasıyla. Yine bir cuma günü saat 11 civarı babam bana "Ismail kalk, hadi oğlum cuma saati yaklaşıyor. Abdestini al camiye gidelim" dedi. Ben de abdestimi aldım, çıktık yola. Babam her cuma camiye biraz erken gider, namaz vaktine kadar cami avlusunda cemaatle konuşurdu. Ben de babamın yanında pineklerdim. O cumada camiye erken gitmiştik. Cami avlusunda cami imamı Ömer Hoca cemaatle sohbet ediyordu. Ben de şu cuma bir an önce bitse de gitsek diye bekliyordum. Ben beklerken cami avlusuna çok güzel bir kız girdi. Türbanlı, beyaz tenli, yanakları hafif pembemsi, güzeller güzeli bir kızdı. Ben bu kızı görür görmez kalp atışım hızlanmaya başladı. Kimdir bu kız diye düşünürken kız birden Ömer Hoca'nın yanına gitti. "Babacım, anahtarı evde unutmuşum, anahtarını verir misin?" dedi. Bu güzel kız demek ki Ömer Hoca'nın kızıymış. Ömer Hoca "Gülpare al kızım" dedi. Cebinden anahtarı çıkartıp verdi. Adının da Gülpare olduğunu böylece öğrenmiş oldum. Gülpare giderken ben arkasından baktım. Caminin hemen yanındaki eve girdi. Ömer Hoca'nın evi. Caminin hemen yanındaki yermiş. Demek ki bunu da öğrenmiş oldum. Ben Ömer Hoca'nın kızı Gülpare'den o kadar çok etkilenmiştim ki bir daha bu kızı nasıl görürüm diye düşünüyordum. Ben o günden sonra hocanın evinin etrafında dolaşmaya başladım. Hocanın kızı Gülpare'yi bazen eve girip çıkarken, bazen de balkonda çamaşır asarken görüyordum. Her gördüğümde içimde fırtınalar kopuyordu. Yine hocanın evinin etrafında dolaşırken arkamdan Ömer Hoca seslendi. "Ismail, hayırdır evladım, ne yapıyorsun burada?" dedi. Önce Ömer Hoca birden seslenince panik oldum. Ben o panikle "Şey hocam, öğle namazını kılmak için camiye gelmiştim" dedim. Ömer Hoca "Ne öğlen Ismail, ikindi vakti bile geçti" dedi. Haklısınız hocam, ben aslında akşam namazını kılmak için gelmiştim" dedim. Benim bu halimden Ömer Hoca da şüphelendi. "Ismail, bugün senin üstünde bir şaşkınlık var" dedi. Kusura bakmayın hocam, bu aralar kafam biraz karışık deyip geçiştirdim. O günden sonra Ömer Hoca'ya yakalanmamak için kuytu bir yere saklanıp Ömer Hoca'nın evini gözetliyordum.
Bir gün Ömer Hoca evinden çıkıp camiye girdi. Ben de hocanın kapısına gidip zile bastım. Ömer Hoca'nın kızı Gülpare camdan baktı. Buyurun, kime bakmıştınız dedi. Ben de Ömer Hoca'ya bir şey danışacaktım dedim. Kız da babam biraz önce evden çıktı, camiye geçti, orada bulursun dedi. Ben de bilmemezlikten geldim. Demek ki siz hocanın kızı mısınız? Bu arada ben Ismail, tanışalım o zaman dedim. Ben böyle deyince bilemedi. Hemen içeri girdi, camı kapattı. Ertesi gün yine kuytu köşede hocanın evden çıkmasını bekliyordum. Hoca evden çıkıp camiye girince ben yine hocanın kapısına gidip zile bastım. Gülpare camdan baktı, yine mi sen, ne istiyorsun benden dedi. Ben Ömer Hoca'ya bir şey soracaktım derken Gülpare, bırak artık bu yalanı, sen benim peşimdesin. Ama ben dinine namusuna düşkün bir hoca kızıyım. Sen git kirli tuzağına başka kızları düşürmeye çalış dedi. Ben de ne kiri ne tuzağı, ne demek istediğini anlamadım dedim. Gülpare, ben senin gibilerini iyi bilirim. Sen kızlarla gönül eğlendiren serseri tiplerdensin dedi. Yok vallahi öyle birisi değilim derken Ömer Hoca camiden çıktı. Beni kızı Gülpare ile konuşurken görünce vay ahlaksız serseri, demek caminin etrafında bu yüzden dolaşıyorsun dedi. Ben hocam yanlış anladınız, benim niyetim ciddi diyecektim ama cümlemi bile bitirmeden Ömer Hoca seni münafık deyip asmanın dibindeki sopayı yerinden söktü. Beni sopayla kovalamaya başladı. Ben arkama bile bakmadan bayır aşağı kaçmaya başladım. Ömer Hoca beni babama şikayet etmiş. Babam eve geldiğinde çok sinirliydi. Ulan ahlaksız, ırz düşmanı, şimdi de mahallenin kızlarının namusuna mı göz diktin dedi. Ben de baba, Ömer Hoca sana ne anlattı bilmiyorum ama kimsenin namusuna göz diktiğim falan yok. Ben insan değil miyim? Ben de sevemez miyim? Aşık olamaz mıyım dedim. Babam bak bir de utanmadan hala konuşuyorsun. Ben şimdi sana gösteririm dedi. Mutfağa gitti. Eline bir oklava almıştı. Ben saçmalama baba, 19 yaşında adamım. Bu saatten sonra beni mi döveceksin? Babam sen imamın kızını rahatsız edersen kemiklerini bile kırarım dedi. Oklavayı salladı. Koluma denk geldi. Canım yanmıştı. Oturduğum yerden fırladım. Kaçarken arkamdan da salladı. O da sırtıma denk geldi. Ben kaçarken babam arkamdan defol lan gözüm görmesin seni diye bağırıyordu. Ben amcamlara gittim. 2 gün amcamda kaldım. 2 gün sonra eve geldiğimde babamın siniri biraz olsun geçmişti. Babam bana bir daha böyle bir terbiyesizlik yaparsan dünyanın öbür ucuna da kaçsan seni bulurum dedi. Ben terbiyesizlik falan yapmamıştım ama şimdi babamla tartışmaya girip onun sinirlerini yine zıplatmak istemedim. Tamam baba, bir daha yapmam dedim. Babam Ömer Hoca'dan defalarca kez özür dilemiş. Bizim serserinin kusuruna bakmayın demiş. Ömer Hoca da tamam sıkma canını bu kadar dese de babam utancından Ömer Hoca'nın yüzüne bakamıyordu. Babam Ömer Hoca'nın yüzüne bakmaya utandığı için o günden sonra bizim mahallenin camisine hiç gitmedi.
Biraz uzak olsa da hep yukarıdaki mahallenin camisine gitmeye başladı. Bu olaydan yaklaşık 8 ay sonra askere gittim. Askerden geldiğimde Gülpare'nin evlendiğini öğrendim. Ömer Hoca kızını Tolga diye birisiyle evlendirmiş. Bu Tolga Ömer Hoca'yı iyi kandırmış. Kendisini dindar, ahlaklı biri olarak tanıtmış. Ama Tolga sürekli meyhanede kafayı çeken birisiydi. Ömer Hoca kızını verdikten sonra gerçeği anlamış ama iş işten geçmişti tabii ki. Bir de bu Tolga iç güveysi olarak hocanın evine yerleşmiş, sürekli kavgaları gürültüleri mahallenin dilinde konuşuluyormuş. Ah Ömer Hoca ah, benim gibi içkisi kumarı olmayan dürüst bir çocuğu sopayla kovaladın. Ama şimdi en kötüsüne çattın. Gülpare ile Tolga'nın evliliklerinin uzun süreceğini zannetmiyorum. Tolga içki ve hovardalığı bırakacak birisine benzemiyor. Zaten Ömer Hoca da bunun kahrını çok fazla çekmez. Yakında kızını bundan boşatır. Tolga'yı da kapının önüne koyar. Gülpare ise geçen zamanda güzelliğinden hiçbir şey kaybetmemiş. Hala çok güzel ve ben ondan hala çok hoşlanıyorum. Gülpare kocasından boşanırsa dul olmasına falan bakmayıp şansımı tekrar deneyeceğim. Zaten Ömer Hoca da yaptığı hatayı anlamıştır. Bu sefer beni kapısından sopayla kovalamaz. Şu anda pusuda bekliyorum. Gülpare boşa çıktığı anda harekete geçeceğim. Bu itirafımı ve yaşadıklarımı sizlerle paylaşmak istedim. Peki siz bu itiraf hakkında neler düşünüyorsunuz? Duygu ve düşüncelerinizi, tavsiyelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.